Şimdi yeni yapılacak stadın ihalesi otuz bir Ocak'ta yapılacak. Herhalde inşallah bir aksilik olmazsa otuz bir Ocak'ta ihaleye verilecek ve yapılacak. Şimdi e, yeni stat bizim için çok, çok önemli arkadaşlar. Bu yeni stat projesini desteklememiz lazım. Eski statta halen deprem riski var. Bazı yerlerinde seyirci alamıyoruz. Yani eski stat miladını doldurmuş bir stat. Ee, onun için yeni stat projesini ben kendim destekliyorum. Ve yeni, o yeni olacak stadın bir an önce açılmasını gerçekten heyecanla bekliyorum. Bütün İskenderun da bekliyor. Orada inşallah yeni stat yapıldığı zaman gerçekten hem sahaya yakın gerçek futbol stadı, stadı projesini de çok iyi inceledim. Güneş girmesi tam hesaplanmış. Rüzgar e, projesi çok iyi hesaplanmış ve çok iyi yapılmış bir proje. Stadın nerede olması bizim için önemli değil. Stat yapılsın yeter ki. Stat hakkında devamlı sevgili milletvekilimiz Abdülkadir Özel'le istişare halindeyiz. İnanılmaz derecede uğraşıyor bu işle ilgili. Ve bu senede herkes bir şeyler söylüyor ama bu sene bu stat yıkılıyordu, beş Temmuz stadı. Abdülkadir Özel milletvekilimizin katkılarıyla stadın yıkılması ertelendi. Bunu tamamen kendisine borçluyuz ve teşekkür ediyoruz kendisine. Devamlı istişare halindeyiz. Yani kimse stat için bir şey yapmasına gerek yok. Çünkü stat işi zaten e, yapılıyor bir şekilde. En doğrusu, en doğru şekilde yapılıyor. Ve ben eminim ki sevgili Abdülkadir Özel milletvekilimiz de bu işin en doğru bir şekilde yapılacak. Şimdi konsantre olmamız gereken şey şampiyonluk. Buradan ikinci lige nasıl çıkacağız? Stat'tan ilgili sorunlar zaten bu stat da yapılmaya başlamışsa, yani inşallah Allah'ın izniyle Şubat veya Mart ayında kazma vurursa yeni stada, yeni stadın da aşağı yukarı ne zaman biteceği karşımıza çıkmış olur. Ondan sonra da e, eski stat'tan ilgili ne yapacağımızı, ne edeceğimizi sezon sonunda milletvekilimizden istişare edip bir şekilde halledeceğiz. Ama ne olursa olsun biz e, yeni stadın e, kazması vurulduğu zaman zaten her şeyimiz daha rahat olacak. Ve ben bütün İskenderun sporlardan rica ediyorum. Bu stat işini şu anda kapatalım. Şu anda sadece tek konsantrasyonumuzu e, şampiyonluk üzerine, şampiyonluk yapalım. on sekiz maçımız kaldı. Her maç ayrı bir final. İçerideki maçlarımızı mutlaka kazanmamız lazım. Taraftarlara çok ihtiyacımız var. Şu anda birbirimizden didişmeyi, uğraşmayı bırakıp sadece şampiyonluğa konsantre olmamız lazım. Allah'ın izniyle yeni stadımız da yapılacak. Yeni tesislerimiz de yapılacak. Türk İskenderun'a yeni tesis, yeni projeler de yapılacak. İnşallah İskenderun sporu ve İskenderun'u çok güzel günler bekliyor. Yeter ki birlik olalım, gerisi önemli değil.